Herkese selamlar arkadaşlar. BİM Market'in 30 Temmuz Salı günü kataloğu çıktı. Video geçmeden önce emeğim için kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Haydi başlayalım. Pizza tost 200 gram dondurulmuş ürün 39 lira 75 kuruş. Taze peynir 150 gram 36 lira 50 kuruş. Orman meyveli kefir 1 litre 49 lira 50 kuruş. Laktozsuz kefir 1 litre 47 lira 50 kuruş. Çikolatalı pastörize süt 1 litre 34 lira 50 kuruş. Yarım yağlı eritme peyniri 1000 gram 199 lira. Lor peyniri 1 kilo 54 lira 50 kuruş. Laktozsuz yoğurt 750 gram 29 lira 50 kuruş. Tam yağlı taze kaşar peyniri 1000 gram 229 lira. 2 litre yağlı ayran 42 lira 50 kuruş. Ürünlerimiz resmi katalogdan alıntıdır arkadaşlar. Bunları sizlere sunduğum için emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Az yağlı bidon yoğurt 2000 gram 62 lira 50 kuruş. Yarım yağlı toz peyniri 1500 gram 259 lira. Yarım yağlı yoğurt 5 kilo 149 lira. Yarım yağlı toz peyniri 1500 gram 259 lira. Kakaolu fındık kreması Torku 920 gram 129 lira. Limon kremalı yulaf bisküvi 400 gram 42 lira 50 kuruş. Çikolata kremalı tam buğdaylı bisküvi 29 lira 50 kuruş. Şekersiz fındıklı gofret 118 gram 22 lira 50 kuruş. Bu ürünler ve daha fazlasını satın almak için 30 Temmuz Salı gününden itibaren BİM mağazalarına uğramayı unutmayın. Şimdiden iyi alışverişler dilerim.